Fadime abim dul kalmak üzeresin.
Sen nefret et, ben tek severim.
Uh, o nedir ya? Ay, dedim mi hakikaten öyle bir şey?
Herkesin içinde.
Benim şey, sağlık ocağına bir uğramam lazım.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Taşacak Bu Deniz dizisinde Şükriye son bölümde hapse girerek diziye veda etti. Sevcan iyileşip ayağa kalkacak. Oruç vuruldu. Onun iyileşmesi için Eleni elinden gelen her şeyi yapacak. Oruç için kan verme işlemi de olacak. Sevcan iyileştikten sonra Oruç ve Eline'yi görünce delirecek. Sevcan Eline'ye hamleler yapacak. İso ve Fadime'nin düğünü her şeyini izleyeceğiz. İso ve Fadime istemeden evlense de sonradan aşk sahneleri dizimize damga vuracak. Gökhan kocaların elinden kurtuluyor. İso ve Fadime hem dini nikah hem de normal nikah kıyıyorlar. Oruç Elena sağlık ocağında çok güzel sahnelerini izleyeceğiz. Horonda Adil'in yanında Fadime vardır. Adil'in deposunda silah bulunuyor. Düğüne polis ve savcı geliyor. Oruç elini horona sokacak ama yan yana gelemiyorlar. Daha fazla Taşacak Bu Deniz dizisi bilgileri gelmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.